Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, Cassandra Sendromu kavramı. Cassandra Sendromu, gerçekçi tehlikenin fark edilmemesi. Mitolojik kökenleri olan ve günümüzde psikolojik bir terim olarak kullanılan, Cassandra Sendromu, kehanet yeteneğine sahip olmasına rağmen bu kehanetlerin ya da uyarıların dikkate alınmaması sonucu yaşanan bir durumu ifade eder. Cassandra, Antik Yunan mitolojisinde, Troya Savaşı sırasında tanrıça Athena'nın armağanı olarak geleceği görebilen prensestir. Ancak, tanrıça tarafından lanetlenmiş ve kimse tarafından ciddiye alınmamıştır. Bu durum, onun kehanetlerinin gerçekleşmesine rağmen Troya halkının felaketinden kurtulamamasına neden olmuştur. Günümüzde, Cassandra Sendromu, kişinin çevresindeki insanlara gelecekle ilgili tehlikeleri veya sorunları görmesine rağmen bu uyarıların dikkate alınmaması veya ciddiye alınmaması durumunu ifade eder. Bu sendrom, genellikle iş yaşamında, ilişkilerde veya toplumsal konularda ortaya çıkabilir. Birçok kişi, çevresindeki olası tehlikeleri fark edip uyarsa da, Cassandra sendromu yaşayan kişilerin uyarılarını genellikle göz ardı eder veya hafife alır. Bunun birkaç nedeni olabilir. Örneğin, Cassandra'nın kehanetlerine inanmayanlar, gerçekçi olmayan veya aşırı endişeli olduğunu düşünebilirler. Ayrıca, bazı durumlarda, Cassandra'nın uyarılarını kabul etmek, kişilerin alışılmış düzenlerini veya rahatlık bölgelerini terk etmelerini gerektirebilir, bu da direnç oluşturabilir. Cassandra sendromu yaşayan kişiler genellikle büyük bir içsel çatışma yaşarlar. Tehlikenin gerçekliğini ve yaklaşmakta olan felaketin boyutunu görmekle birlikte, bu uyarıların dikkate alınmaması durumunda ne gibi sonuçlar doğabileceğini de bilirler. Ancak, çoğu zaman, çabaları boşa gider ve uyarılarının dikkate alınmamasıyla sonuçlanır. Bu sendromun etkileri sadece Cassandra sendromu yaşayan kişilerle sınırlı değildir. Çevresindekiler de, Cassandra'nın uyarılarını görmezden gelerek potansiyel risklere karşı savunmasız hale gelebilirler. Bu nedenle, Cassandra sendromu, sadece bireyin değil, aynı zamanda toplumun genel sağlığı ve güvenliği için de ciddi bir meseledir. Cassandra sendromunun üstesinden gelmek için, hem bireylerin hem de toplumun daha duyarlı olması ve uyarıları dikkate alması önemlidir. Özellikle riskli durumlar veya potansiyel tehlikeler söz konusu olduğunda, dikkatli ve öngörülü olmak hayati önem taşır. Ayrıca, Cassandra sendromu yaşayan bireylerin desteklenmesi ve duygusal olarak güçlendirilmesi de önemlidir. Bu, onların uyarılarını daha etkili bir şekilde iletebilmelerine ve potansiyel felaketleri önlemeye yardımcı olabilir.
Sonuç olarak, Cassandra sendromu, kehanet yeteneğine sahip olup da uyarılarının dikkate alınmaması sonucu yaşanan bir durumu ifade eder. Bu sendromun etkileri ciddi olabilir ve hem bireylerin hem de toplumun sağlığı ve güvenliği için önemlidir. Duyarlılık, öngörü ve destek, bu sendromla başa çıkmak için önemli faktörlerdir. Bu video Cassandra sendromu hakkında genel bir bakış sunmaktadır. Daha fazla ayrıntıya veya örnek olaylara yer vermek isterseniz, lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.